Seni sevdiğimi cümle alem gördü Çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor evet Ama benim sevdiğim o hali öldü Birini tutunca aklına ben geleceğim Elini tutunca aklına ben geleceğim O şarkı çalınca aklına ben geleceğim Unutma aklına ben geleceğim Seni sevdiğimi cümle alem gördü Çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor evet ama benim sevdiğim o hal öldü Birini bulunca aklına ben geleceğim Elini tutunca aklına ben geleceğim O sakı çalınca aklına ben geleceğim Unutma aklına ben geleceğim Seni sevdiğimi cümle alem gördü Çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm Sevdiğim kız hala yaşıyor evet ama benim sevdiğim o hal öldü Birini bulunca aklına seni sevdiğimi cümle alem gördü Çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm Sevdiğim kız hala yaşıyor evet Ama benim sevdiğim o hal öldü Birini bulunca hattına ben geldim